Küçük bir kıvılcımla başladı, dakikalar içerisinde geniş bir alana yayıldı. Beyşehir Gölü sazlıklarında çıkan yangın ekipleri alarma geçirdi. Şiddetli rüzgarın da etkisiyle kısa sürede yayılan alevlere müdahale eden ekipler, yangın mahallinin bataklık olması nedeniyle çalışmalar sırasında zorlandı. Alevler ekipler tarafından yapılan uzun müdahalelerin ardından kontrol altına alınırken etkisini artıran yağmurla söndü. Bu arada Konya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı itfaiye ekiplerinin gün boyu on beş farklı noktada sazlık yangınına müdahale ettiği öğrenildi. Konya'da alevlerin yükseldiği bir diğer adres ise Kulu ilçesine bağlı Kozanlı Mahallesi'nde bulunan ve kuş cenneti olarak bilinen Gökgöl Sazlıkları oldu. Sazlık alanda bilinmeyen bir nedenle çıkan yangın şiddetli rüzgarın etkisiyle kısa sürede geniş bir alana yayıldı. İhbarla olay yerine itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Müdahale edilemeyen yangında sazlıklar kül oldu. Alevlerin artmasıyla çok sayıda kuşun ise bölgeden uzaklaştığı bildirildi. Yangının çıkış sebebi araştırılıyor.